Efendim merhabalar. Beyaz T V Geçmişe Yürüyen Adam programı sizi bekliyor. Üstelik kaç haftadır Süleymaniye Camii'nde. Beyaz T V ekranlarında artık bir hafta sonu klasiği olan Geçmişe Yürüyen Adam programına hoş geldiniz. Geçmişe Yürüyen Adam kimler? Her hafta söylediğimiz gibi siz, ben, kameraman kardeşim Fikret ve montaj ekibinde bulunan herkes. Yani biz kocaman bir aileyiz ve sizinle bugün Allah izin verirse üç numaralı tepenin en sonunda Theodosius Meydanı'nın sonunda bulunan Hadrianus Forumu'ndayız. Hadrianus ne demektir? üç numara nedir? Forum nedir? Süleymaniye Külliyesi nedir? Hepsini tek tek konuşacağız. Efendim Beyaz T V Geçmişe Yürüyen Adam programı başladı. Ben içeri giriyorum, sizleri bekliyorum. Buyurun lütfen. Takvimler beş yüz otuz ikiyi göstermekte. Büyük Roma İmparatoru, dehşetli ve muhteşem Justinianus yanına giden mimar çağırır. Bunlar Antemios ve Isidoros'tur. Der ki bana öyle bir eser verin ki Süleyman'ı geçeyim. Takvimler beş yüz otuz iki. Daha Kanuni Sultan Süleyman Han'ın doğmasına bin yıl var. Peki Justinianus'un mimarlarına verdiği bana öyle bir eser verin ki Süleyman'ı geçeyim cümlesindeki Süleyman kim? Elbette ve tabii ki Hazreti Süleyman. Ve hedef koyduğu, kendisine rakip olarak belirlediği eser ise Kudüs'te bulunan Süleyman Mabedi. Onu geçmek ister. Mimarlar on bin çalışan yüz ustabaşıyla birlikte tam beş yıl çalışırlar. Takvimler beş yüz otuz yediyi göstermektedir. Roma İmparatoru Justinianus olanca kibri, olanca küstahlığıyla birlikte bembeyaz bir atla Ayasofya Katedrali'ne yani Megala Eklesia'ya doğru girer. Patrik Chrysostomos'un elini uzatmasına hiç aldırmaz. Patrik elini iter ve atıyla beraber birinci apsese kadar, yani birinci girişe kadar girer. Sonra iner, Ayasofya'ya bakar, gerçekten de güzelmiş der ve ardından seni yendim Süleyman der. Bu hitap, seni yendim Süleyman hitabı Roma İmparatorluğu'nda yaşayan tarihçiler tarafından bile eleştiriye tutulmuştur.
Seni yendim Süleyman, büyük bir acıdır. Tam bin yıl sonra Kanuni Sultan Süleyman dönemi, takvimler bin beş yüz elli. Mimar Sinan'ı yanına çağırır. Muhteşem Süleyman, Magnificent Süleyman ve der ki mimara, bana öyle bir eser ver ki Justinianus'u geçeyim. İki tane hedefi vardır. Bir, adaşı olan Süleyman'ın intikamını almak. İki, peygamberi olan Süleyman'ın intikamını almak. Mimar Sinan, Justinianus'a rakip olarak asla ve kat'a Ayasofya'ya rakip olmamıştır. Mimar Sinan, Tezkiretül Bünyan kitabında Ayasofya'yı över, onu bir İslam külliyesi, bir İslam medeniyet merkezi olarak kabul eder ve asla rakip olarak görmez. Rakibi Justinianus'un o sapıkça fikridir. bin beş yüz elli yılında üçüncü tepenin, yedi tepe var ya İstanbul'da, üçüncü tepe olan Theodosius Tepesi'nin Beyazıt Camii ile Süleymaniye Camii'nin, daha doğrusu külliyelerinin bulunduğu bu tepenin sonuna doğru, yani Eminönü yarlarına, uçurumuna doğru bir yer bulur. Burada milattan sonra dokuzuncu yüzyılda, yani sekiz yüzlü yıllarda Edirne'ye adını veren İmparator Adrian tarafından yapılan bir Adrianus Kilisesi vardı. Manastır tarzı bir kilise. Adrianus Kilisesi üzerinden geçen yedi yüz yılın sonunda yıkılmaya mahkum olmuş. Bir süre sonra da, fetihten sonra da cemaatsiz kalmış ve harap olmuş. Mimar Sinan Adrianus ya da Adrian adı verilen Edirne'nin ismidir işte o. İmparator Hadrian adına yapılan kilisenin enkazını ortadan kaldırır. Sütunlarını, mermerlerini, kolonlarını kenara koyar. Kullanmak için kenara koyar. Hatta bir adım öte gideyim mi? Vaftiz havuzunu bile bir kenara koyar. Ola ki belki kullanırım diye. Vaftiz havuzunu göreceksiniz. Süleymaniye Camii'nde bu muhteşem yapıda iki tane haç var. İki tane haç. O haçları da göreceksiniz. Mimar Sinan onları burada bırakmış. Acaba neden? Hikayesini konuşacağız. Takvimler bin beş yüz elli yediye gelindiğinde yetmiş bin metrekarelik bir arazi üzerine, yetmiş dönümlük bir arazi üzerine dört tanesi medrese, iki tanesi Sıbyan Mektebi, iki tane türbe, çeşme, tabhaneler, imarethaneler olmak üzere on beş ayrı eserden oluşan Süleymaniye Külliyesi oluşur. Haziran bin beş yüz elli yedi tarihinde Mimar Sinan'dan anahtarı alan Sultan Süleyman, hikayesini inşallah içeride konuşacağız. İçeriye girer Ve gerçekten muhteşem olmuş der. yedi yılda üç bin iki yüz altmış üç çalışanın, üç bin iki yüz altmış üç işçinin el emeğiyle yapılan on beş eserli Süleymaniye Camii'nin, Süleymaniye Külliyesi'nin tam ortasında bulunan dört bin metrekarelik camisini birazdan gezeceğiz. Ama durun, hemen içeriye girmeyelim ne olur. Bu program iki bölümlük bir program. Bu bölümde dışarıda, dışarıya geldiğinizde neleri göreceksiniz? Size onları anlatacağım. Önce demiştim ya, hadi oradan başlayalım. Demiştim ya size, Süleymaniye'den önce burada Hadrianus adı verilen bir kilise vardı ve o kilisenin bütün eserlerini, içinde bulunan sütunları, mermerleri, yapıları, hatta haç biçimindeki vaftiz havuzunu dahi korudu, sakladı ve onları kullandı dedim ya. Şimdi birinci önceliğimiz işte bu bin iki yüz yıllık vaftiz havuzunu görelim. Ardından külliyenin diğer eserlerini tek başımıza, biz bize bir aile olarak gezelim. Haydi buyurun lütfen.